İzmir'de gururla faaliyet gösteren, sermayesi Türk, yüreği Türk, Milşel Askeri Şelter firması 10.000 metrekarelik modern altyapısıyla sadece Türkiye'ye değil, dünya çapında hizmet verecek kalitede bir tesis kurdu. Türkiye'nin en modern üretim altyapısına sahip olan bu tesis, üretim hızını 6 kat artırarak otomatik sistemlerle yüksek kaliteli çözümler sunmaktadır. 30 yıllık tecrübesiyle Milşel, kalite, test ve üretim süreçlerinde mükemmeliyet sağlayarak kullanıcılarına en güvenilir çözümleri sunmayı hedeflemektedir. Hem yerel hem de uluslararası pazarlarda güvenilir ve kaliteli askeri şelter üretiminde öncü bir konuma sahiptir. Milşel Savunma.